Arkadaşlar hesabın sahibi bu arkadaşlar, açıklamaya linkini koyacağım. İnşallah yakında Free Fire videolarına da başlayacak. Abone olmayı unutmayın. Güzel videolar bizi bekliyor.
Chegou a hora, solta o som.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire tarihinin en seksi hesabındayız. Arkadaşlar bugün e, bak vururum hesabındayız. Birinci sezonu Elite Pass'tan hepsi var arkadaşlar, sona kadar. Şöyle profili göstereyim, gördüğünüz gibi. E, tam gözükmüyor e, ama birinciden sona kadar her şey var. Emek hesabının dibi arkadaşlar, hemen incelemeye geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, benim hesabım kat bakat daha iyisi arkadaşlar. Mükemmel ötesi yani. Hatta bende olan birçok şey burada da var. Kırmızı jokerdir falandır filandır, bir sürü şey var. Ee, gerçekten mükemmel ya. Yemin ederim. Yani insan düşüyor bu hesaba bakarken, öyle söyleyeyim. Şöyle kırm acaba şeytan var mı? Yok sanırım yokmuş. Ama olabilir. Tam dikkat etmedim. Abi hesabın güzelliğine bakar mısın Allah için ya? Yemin arkadaşlar bu arada sakın izledim kapatayım olmasın. Bu hesapta güzel bir kombin yapıp maç atacağız. E, bu arada dediğim gibi tekrardan hesabın sahibine arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın. Uf, bunu çok seviyorum ya abi. Sakura'dan daha çok seviyorum bunu ya. Çok düşüyorum abi ben buna. Acaba şey var mı? Futbolcu kombini var mı bunda? Futbolcu kombini. Vallahi arkadaşlar hesap o kadar dolu ki gözümden kaçmış olabilir, varsa yazarsınız. Sakura'nın pantolonunu da beğeniyorum ama futbolcu pantolonu yok mu bu hesapta? Varsa çok güzel bir kombin yapacağım, yemin ederim. Bu ne? Ha bu şey. Tamam. Bu bu sezonki Elite Pass, o da güzel, onu da alacağım. Aa lan bak şimdi of çok iyi ya. Bak hala beyazken kaçırma yazıyor. Abi mükemmel bu. Tamam, buna güzel bir kombin yapacağım. Vallahi bu hesap mükemmel arkadaşlar. Yani tek erkek hesabı da değil bu arada. Kız kombinleri de efsanenin ötesinde. Uf, ulan yemin ederim bu hesabı bir alacağım. Bir çekiliş yapacağım. Bir anda yüz bin olurum lan. Vallahi olurum bak, bu hesabın çekilişinden bana bir aboneler gelir. Bir aboneler gelir. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hesap çekilişine de katılmayı unutmayın. Şu kaçıncı sezondu ya? Neyse. Şimdi kız karakterlere geçelim. Hızlı Kelly. Tamam bacım bir dur. Oy bak bak şunu çok seviyorum ya. Vallahi bunu da çok seviyorum abi, çok güzel hesap ya. Yemin ederim bak, bu arada hatırlarsınız ben diğer kanalımda e, bu hesabı tanıtmıştım. O zamandan bu yana çok şey değişti arkadaşlar hesapta. E, arkadaş atıyorum atölyeden beş şeyin beşini de almış bazılarını, anladınız mı? Yani o yüzden çekiyorum tekrardan. Ay çok iyi lan hesap.
Şuna bak, vay anam vay. Bu hesap bende olacak var ya. Öyle bir gaza gelirim ki her maçta birinci olurum, yemin ederim bak. Her maçta birinci olurum, o kadar gaza gelirim. Bu arada arkadaşlar hesabı sevdiyseniz yorumlara bir, sevmediyseniz iki yazın. Ee, eksiklerini yazın, hesapta ne olsa daha iyi olurdu gibisinden falan merak ettim. Mesela e, kanunsuz olsa mükemmel olurdu. Maalesef ki yok. Ee, onun dışında bazı birkaç şeyler var arkadaşlar. Yani bende olup burada olmayanlar keşke olsun diyorum yani. Oy bak buralar da güzelmiş ha. Şunlara bak. Bakalım sihirli küp falan var. Bunu açayım mı? Ya tamam, mevcutmuş. Sihirli küp yok. Sihirli küp eşyalarını almış sanırım arkadaşımız. Oha, dört bin yüz altmış beş tane birlik jetonu var. Vay be. Şimdi arkadaşlar gelelim en güzel yeri, ben daha görmedim bu arada. Gerçekten hatırlamıyorum. Abi şunlara baksana, sezon birden bu yana hepsi var. Silahları görmedim. Silahları merak ediyorum şu an. Silahları aşırı merak ediyorum. Ama hatırladığım kadarıyla aslında silahlar azdı gibi değil mi? Ta o zamanlarda bir tane mesela M kırk skin'i vardı. Bakalım değişmiş mi? Şunu kuşanalım ya da şunu. Şu tamam, şu güzel. Buradan da çanta olarak neyi kuşanalım? Abi ya <laughs> niye bende yok bunlar ya? Uy bak şunu çok seviyorum, şunu çok seviyorum. Şöyle bunları da gösterelim. Aa bunlar niye bende yok Allah için ya? Oha paraşütlere bak. Adam pilot çıktı amına. Geç abi geç, adam pilot çıktı. Sörf tahtalar da bu şekilde. Oho. Geç geç bitiremedik. Aha. Şimdi M dört A bir güzel. Yıldız generali var. A V M üç tane skin var. Pompalı. Oy bak bu pompalı güzel. Menzili güzel bak bunu severim. Aa A K Dragon yokmuş. Sorun yok. U M P de güzel. U M P'de de güzeller var. M P beş de güzel. Ne oluyor lan? Elimdeydi. Bakalım Scar. Aa pembe Scar yok. Aa M P kırk hala yok ya. Bak üzüldüm. M P kırk hala yok. Abi hesap hesap çok güzel ama silah konusunda geri kalmış ya. Yemin ederim ben silahlar gelişmiştir diye düşündüm ama yani gerçi gelişmiş ama sanırım arkadaşımız kullanmadığı silahlara şey almıyor ya. Öyle de olabilir. Bak mesela Spas'ı seviyormuş. <laughs> An doksan dördü de seviyormuş. Ama An doksan dördün bu skin'i daha, daha iyi ya. Bunu kullanma. Katana bak, katana benim katanadan. Bu ne ha? Oy kaç tane bomba var lan böyle? Bunlar da bu şekilde.
Ha. Evet, gelelim abi araçlara. Oy, gerçi araçlar da çok iyi lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane araç çıktı. Evet abi, şimdi bunlara başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, say say bitiremem. dokuz, on, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, bıktım, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş tane ifade var. Çüş kardeşim ya. Şunlar zaten oyuna yeni gelenler. Bakalım bak, olup olmayan ne var? Şu yok abi. Şu yok. Şu yok. Şu yok. Şu, şu. Gerçi bunların çoğusu şey değil mi ya? Elit Pass şeysi değil mi?
Don't underestimate me.
Almayı mı unutmuş acaba? Yani Elit Pass alıp onları mı unutmuş acaba? Vay be. Neyse. Arkadaşlar şimdi güzel bir kombi yapalım. Oradan da bir takım çarpışmasına girelim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başladı. Bakalım başımıza ne gibi deli, manyak, gerizekalı, salak, aptal, or... Vallahi bir anlık gaza geldim, yanlışlıkla küfür edecektim. Yani güzel maç, başımıza güzel olaylar gelecek. O, o nasıl kırmızı gözüktü lan öyle? Musti, gerizekalı Musti, nasıl düşüyorsun? Hop kardeşim, bu bir. Şu da iki kardeşim. O da yanına bonus olarak kalsın artık. Musti geliyorum kardeşim, sakın ağlama. Bu arada Musti'nin <laughs> sesi bana geliyor. Abi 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 canı yok diye bağırıyor. Ama size gelmiyordur. Aha, kaldırmıyorum lan, dur ifade çekeceğim. Nerede lan ifadeler? Ya yapamadım. Neyse.
Ben yoruldum hayat gelme üstüme.
Lan Musti düştü. Lan lan dokunmayın lan çocuğa. Ye Bak, durun lan siz. Oğlum ta <clears throat> Allah belanı. O nasıl kırmızı gözüküyor abi? Ben yirmi vuruyorum, kırmızı gözüküyor. Yemin ederim lan. Hepinizi karım yapacağım oğlum. Hepinizi karım yapacağım. Dur. Durun siz. M beş yüz kafası al kardeşim, otur yerine. Otur yerine. Şu da, şu da bonus kardeşim, oturun. Al şu da ikinci, ikinci bonus kardeşim, oturun. O nasıl oraya gitti lan? Hayır dur oğlum, bana, bana haraç mı kesiyorsunuz lan? Nerede lan bu? Allah. Kar- kardeşim vur. Helal lan. Musti. Şu an yaptığımı görmüyorsunuz ama. Kardeşim ruhlar diyarından sana selam olsun.
Ananın lan yere düştü. Oğlum kaç bin liralık şey yere düştü lan, neyse. Dur. Nerede lan o? Kardeşim bir bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey bak, bir şey söylüyorum, bir bak. Bir bak hele ya. Ha? Selamun aleyküm. Ne haber, nasılsınız? Çok da güzel buz atarım biliyor musun? Oha kardeşim öl ya. O kadar yüz otuz yedi yiyip ölmeyen tek insan evladısın. Sen de şuradan... Ay dur lan, dengemi kaybettim. Abi, abi dengemi kaybettim dur. Ay şu an aşırı da kaybettim. Lan Musti. Musti yemin ederim dengemi kaybettim oğlum. Boşluğa sıktım öyle. Ondan sonra oradan şey olunca... Oğlum bak beni videoda sövdürtme, kaldır beni. Bak Ramazan'ımın tövbe estağfurullah sen günahlarımdan geç ya. Bak Ramazan Ramazan bu oyun bana küfür ettiriyor. Abi bu oyun bak ben söylüyorum, bu oyun Amerikan oyunu. Bu oyun Amerika'da yaratılmış, Amerikanların oyunudur. Müslümanları kötülüğe, pisliğe çekiyor. Vallahi ben böyle oyunun ta gelmişinin geçmişinin ırzını, kelametini, soyunu, sopunu, izzetül ikramına bandırılmış devri devran. Tamam lan <laughs> oraları keserim, tamamdır. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi maçımız var. <laughs> Lan gerçi maçın ortasındayız amına koyayım, ne maçı? Lan <laughs> dur Allah belanı vermesin dur. Oha kardeşim ya, yüz otuz yedi yiyip ölmeyen tek insan senin olur. Musti. Oğlum tamam lan dur, ben ben Müslüman bir insan, ben küfür etmem. <laughs> Dur tamam küfür etmeyeceğim sana. Bugünlük sana müsaade kardeşim. İstediğin kadar kilimi çal. Şu aradan bir göstersen aslında ben senin kafanı alacağım ama. Gerçi kafanın elini vereceğim. Aha no, ne oluyor lan, ne yaptım ben? <laughs> Ya, oğlum elimdeydi dur. Şeye değdi elim bak, şu hızlı silah değiştirmeyi sola koydum ya. Aa, Allah'ın gevru aldı ya. Neyse arkadaşlar, size herkese çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.